Sevgili öğrenciler, bu dersimizde de karışım problemlerine değineceğiz. Karışım problemlerinde yapmamız gereken en önemli işlem, bir karışımda gerçekleşen tepkimeleri ayrı ayrı yazdıktan sonra denkleştirmektir. Öncelikli olarak bize verilen veriler yardımıyla birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem oluşturmak suretiyle istenen sonuçlara ulaşabiliriz. Bunu bir örnek üzerinde açıklayalım. Örneğin C2H4 ve CS2'den oluşan 10 mol karışım yeterli oksijenle tam olarak yakıldığında 14 mol karbondioksit elde ediliyor. Karışımdaki CS2 kaç moldür şeklinde sorulmuş. Az önce söylediğimiz gibi bu tepkimede gerçekleşen denklemler ayrı ayrı yazılmalıdır. Örneğin C2H4 oksijenle yakıldığında karbondioksit ve su meydana gelecek. Reaksiyon denklemimizin denkleşmiş hali bu. Ve CS2 oksijenle yakıldığında karbondioksit ve kükürt dioksit meydana gelecek. Reaksiyon denklemimiz bu. O halde bu iki maddenin toplam mol sayısı 10 olduğuna göre X mol bu, Y mol bu, X artı Y eşittir 10 mol şeklinde ifade edebiliriz. 14 mol karbondioksit oluştuğuna göre, evet, yukarıdaki tepkime denklemimizi tam denkleştirdikten sonra X molünden 2x mol karbondioksit ve Y molünden Y mol karbondioksit oluşacağına göre 2x artı Y eşittir 14 molde karbondioksit oluşmalıdır. Birinci denklemi eksi ile çarpar ve iki tepkimeyi taraf tarafa toplarsak y'ler birbirini götürür. X eşittir 4 mol olmalıdır. Evet, X eğer 4 mol ise geride kalan 6 molümüz de CS2'ye ait olmalıdır. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir. Benzer bir soru da şöyle. C2H4, C2H6 ve C2H2 gazlarından oluşan 1 mol gaz karışımı yeterli O2 ile yakıldığında kaç mol karbondioksit elde edilir? Bu problem birazcık da özelliği olan, inceliği olan bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Hemen şunu söyleyelim. Buradaki bütün bileşiklerde karbonun katsayısı aynı. C2, C2, C2 şeklinde. Dolayısıyla bu karışımın tamamında 1 mol olması durumunda hangi maddeden kaç mol olduğunun önemi olmaksızın daima 2 mol karbondioksit oluşur. Evet, o halde bu soru için doğru cevabımız doğrudan doğruya D seçeneğidir diyebiliriz.
Diğer taraftan bir başka soru ise şöyle. Bileşiminde yalnızca bakır ve alüminyum metalleri bulunan bir alaşım 10 gramı yeterli HCl çözeltisine atılıyor. Tepkimede normal koşullarda 6,72 litre H2 gazı elde ediliyor. Buna göre alaşımdaki bakır elementinin kütlece yüzdesi nedir? Bakırın yarı soy metal olduğu burada ifade edilmiş. Ne anlam ifade ediyor yarı soy metal? Yarı soy metaller yani bakır, civa, gümüş gibi metaller hidroklorik asit ile tepkimeye girmezler. O halde bu tepkime alüminyum ile hidroklorik asit arasında gerçekleşmiştir. Tepkime sonunda alüminyum klorür oluşurken hidrojen gazı açığa çıkar. Reaksiyon denklemimiz budur. Oluşan 6,72 litre hidrojen gazı 22,4'e bölersek 0,3 mol olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla 0,3 mol hidrojen gazı oluşmuştur. Peki tepkimede harcanan alüminyum ne kadardır? Dikkat edilirse katsayılara 1 mol alüminyumdan 1,5 mol hidrojen oluştuğuna göre şöyle orantımızı kuralım. Eğer 1 molünden 1,5 mol oluşuyor ise 0,3 molü için ne kadarının tepkimeye girmesi gerekir? O da 0,2 mol yapar. O halde 0,2 mol alüminyum 0,2 çarpı 27'den eşittir 5,4 gram yapar. Bakırla birlikte alaşımın toplam kütlesi 10. 10 gramının 5,4 gramı alüminyum olduğuna göre yani 10'da 4,4'ü kime ait olması gerekir? Evet, bakıra ait olması gerekir. Bu durumda yüzdesi %44 olmalıdır. Evet, bu sorumuzda da bir düzeltme yaptıktan sonra doğru cevabımızı işaretleyelim. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, bununla ilgili bir başka örneğimiz ise şöyle. O2 ve O3 gazlarından oluşmuş bir karışımdan 10 litre alınıyor. O3 gazının tümü denklemine göre O2 gazına dönüşüyor. Aynı koşullarda gazların toplam hacmi 13 litreye çıkıyor. Buna göre başlangıçta kaba konan O3 kaç litredir? Sevgili öğrenciler, reaksiyon denklemimize dikkat edersek 2O3 ile oksijen arasında böyle bir geçişten bahsedebiliriz. Peki karışımın toplam hacmi 10 litre olarak ifade edilmiş. Bu gazlardan O2 gazına dönüşüyor.
Buna göre başlangıçta kaba konan, evet, tamamının O2'ye dönüşmesini istiyoruz. O halde O3'e 2x litre dersek işlem kolaylığı sağlayacak bize. O2 gazımız ne kadar yapar? 10 eksi 2x litre yapar. Peki tepkime denklemindeki katsayılara dikkat edersek 2 litresinden 3 litre oksijen oluştuğuna göre 2x litresinden artı 3x litre oksijen gazı oluşur. Dolayısıyla 10 eksi 2x artı 3x eşittir 13 litrelik bir gaz meydana geldiğine göre x'i buradan çekebiliriz. X eşittir 3 litre. Bizden başlangıçta kaba konan O3 sorulduğuna göre, yani 2x sorulduğuna göre eşittir 6 litre. O halde doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Sevgili öğrenciler, karışım problemlerimizin de sonuna gelmiş olduk.